Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, of Kariyolalarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
yedi A. Hatay Jet Turizm. Saat on buçuk Hatay Jet Turizm Erciş Seyahat. Saat on buçuk Lüks Yalova Seyahat Van Yolu. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Amasya'ya gidek mi? Misket helva yiyek mi?
Saat on buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Harem.
Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi?
Demir T V iyi yolculuklar diler.
Misket helva yiyek mi?
İyi yolculuklar kaptanım.
Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler. Hele kardeş gel gidek.
Lüks Yalova Seyahat. Biri gidiyor, biri geliyor. Yalova, İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Gölü saat on otuz beş.
Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarında naz olur.
Saat on buçuk Bilecik Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarında naz olur.
Biga Kale. Saat on buçuk Lüks Artvin.
Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek.
Doğu Kars.
Suluova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Merzifon'a gel gidek.
Öz Diyarbakır. Yalova. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Merzifon güzel derler.
Kaptanım iyi yolculuklar.
Hele kardeş gel gidek.
Doğu Kars. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Doğu Kars, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars.
Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek.
Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm.
Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek.
Saat on otuz dokuz. Metro Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Gidek gidek gel gidek, Göynüce gel gidek, Göynüce güzel dere, hele kardeş gel gidek.
Lüks Artvin. Kamil Koç. Pamukkale Turizm saat on kırk.
Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacı köye gel gidek, Hacıköy güzel dere, hele kardeş gel gidek.
Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale yan yana. Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört. Üstündağ Turizm iyi yolculuklar diler. Saat kaçta kalkıyoruz kaptanım? on birde. Erdek'e kaçta varıyorsunuz? Bir buçuk gibi. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım. Ağrı V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale yan yana. on bir Besvan, İstanbul Kalesi, Turgut Reis Turizm, Muş Yolu, Van Yolu, Lüks Yalova Seyahat, Ağrı V I P Turizm, Konya Lüks Aksel. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç peş peşe. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar, iyi yolculuklar kaptanım. İstanbul Kalesi, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Kütahyalılar. Kütahyalılar. Saat on bir. Van Gölü.
Aç yarim peşte mali, aç yarim peşte mali, gez havali havali, gez havali havali, gez havali havali.
Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Demir T V iyi yolculuklar. İki Van Gölü karşı karşıya. Sakarya V I P Turizm. Saat on bir.
Seninle dolaşalım, seninle dolaşalım, Artvin'de yaylaları, Şavşat'ta yaylaları, Borçka'da yaylaları.
Kütahyalılar. Pamukkale Turizm, Van Gölü. Saat on bir.
Seninle dolaşalım, seninle dolaşalım, Artvin'de yaylaları, Hopa'da yaylaları, İmerhev'de dağları.
Sakarya V I P Turizm. Söke, Milas, Bodrum, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir. Kaptanım iyi yolculuklar. Sağ ol. Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Yaylaların dumanı, yaylaların dumanı kıvrılır da uzanır, kıvrılır da uzanır, kıvrılır da uzanır.
Saat on bir Erzincan Başak Turizm.
Senin bakışlarına, yarim gülüşlerine hangi gözler dayanır, hangi gözler dayanır, hangi yürek dayanır? Senin gülüşlerine, senin bakışlarına hangi gözler dayanır, hangi yürek dayanır, hangi yürek dayanır?
Saat on bir Turgut Reis Turizm. İnegöl, Eskişehir, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Uludağ Turizm. Uludağ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir.
Başındaki yazmanın, başındaki yazmanın nakış içiniden mi, nakış içiniden mi, nakış içiniden mi?
Lüks Artvin. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Kız senin güzelliğin, yar senin güzelliğin, ananın geninden mi, babanın geninden mi, ananın geninden mi?
Kaptanım iyi yolculuklar. Erciş İtimat. Kaplanoğlu, Pamukkale Turizm. Muştur.
Kız senin güzelliğin, yar senin güzelliğin, ananın geninden mi, babanın geninden mi, cadının uninden mi?
Demir T V iyi yolculuklar diler. Erciş İtimat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Erciş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Erciş İtimat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Lüks Yalova, Seyahat Yalova, İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir Muştur, Cebel Turizm, Haskovo, Kırcaali, Bulgaristan. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Besman, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Benim araba geliyor çünkü. Abi.
Saat on bir Mardin Zümrüt Turizm.
Üstündağ Turizm, Bandırma Erdek, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Mardin Zümrüt Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım hoş geldin.
Of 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 of, nideyim nideyim, aç boynunu bileyim, yar olduğunu bileyim, nedir senin bileyim, söyle ben de bileyim.
Orhan Gazi, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Cebel Turizm, Haskovo, Kırcaali, Bulgaristan. Pamukkale Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat.
Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam.
Erciş İtimat. Pardon, Cizre İtimat.
Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana.
Demir T V iyi yolculuklar diler.
Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Lüks Aksel. Eskişehir, Afyon, Çay, Akşehir, Konya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Cizre İtimat, Cebel Turizm. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm. Kamil Koç Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir. İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir. Pamukkale Turizm,
Aman aman aman, oh, oh, karyoralarda yatan kız, bizlere canını satan kız, dolaşınanla bakan kız, ağam kız, paşam kız.
Söke Milas Bodrum, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Hayır, Kırşehir Mucur Kayseri, Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars.
Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam.
Demir T V iyi yolculuklar diler.
Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana.
Cizre İtimat, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Mardin Zümrüt Turizm, Cizre İtimat, Erzincan Başak Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.
At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerde çifte de güller bitmez mi?
Cizre İtimat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on bir. Pamukkale Turizm, Buldan Sarayköy Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Midyat M S T Turizm, Demir T V iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, Cebel Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç,
Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana.
Cebel Turizm, B B Bas,
İstemem büyük kızı, küçük kızını ver bana.
Van Yolu, Kütahyalılar,
Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. At olur da depmez mi, yar olur da öpmez mi?
Kütahyalılar, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Yarın öptüğü yerine çifte de güller bitmez mi?
Cebel Turizm. Saat on bir on sekiz Metro Turizm, Cebel Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on dokuz Tunceliler, Gaziantep Seç Turizm, Tunceliler, Demir T V iyi yolculuklar diler. Seç baklavaları, Gaziantep'ten gelen lezzet. Saat on bir yirmi iki As Adana, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Esadaş, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Bayburt Seyahat. Kamil Koç saat on bir buçuk Eskişehir Yüksek Hızlı Tren Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Ali Osman Ulusoy Demir T V iyi yolculuklar diler. İki İstanbul Konfor yan yana. Saat on bir buçuk Kamil Koç Samsun, Trabzon, Rize, Artvin Demir T V iyi yolculuklar diler. Yalova Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Gebze Harem Metro Turizm. Dönmez Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir buçuk Uludağ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. As Bayburt. Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm Yalova. Muş Ovası Efe Tur. Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Saat on bir buçuk İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir T V iyi yolculuklar diler. V I P Bantur.
Evet, Demir T V'ye kucak dolusu selamlar.
Mardin Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk iki metro yan yana Metro Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Efe Tur Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm Söke Milas, Kuşadası Milas, Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Pamukkale, Uludağ. M S T Turizm Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Midyat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Mardin Zümrüt Turizm Best One Metro Turizm.
Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Metro Turizm iki metro peş peşe. Yalova. Mardin Zümrüt Turizm. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre, Silopi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Gaziantep Seç Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm.